Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Paylaştığımız tüm kataloglar resmi katalogtur. Siz de kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Hep beraber A101 aktüel ürünlerini inceleyelim. Komil ayçiçek yağı 5 litresi 369 lira 50 kuruş. Güven Asa soğuk sıkım natürel sızma zeytinyağı 3 litresi 645 lira. Hasata marka Gönen balda pirinci 2 kilogramı 164 lira 50 kuruş. Pril'in bulaşık deterjanı 4 kilogramı 159 lira. Omo'nun sıvı deterjan çeşitleri 164 lira. Blendax şampuan çeşitleri 500 mg'ı 94 lira. Sleepy yüzey temizlik havluları yüzlü 75 lira. Dali'nin bebek şampuanı 700 mg'ı 99 lira 75 kuruş. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litresi 54 lira 90 kuruş. Torku'nun labnesi 450 gramı 85 lira. Ekici peynir çubukları 250 gramı 89 lira 50 kuruş. Murat Bey burgu peyniri 200 gramı 89 lira 50 kuruş. Murat Bey topu peynir 89 lira 50 kuruş. Ahir'in yarım yağlı beyaz peyniri 650 gramı 119 lira. Ekici'nin top peynirleri 89 lira 50 kuruş. Pınar labne 77 lira 50 kuruş. Üçgen peynirler 8'li 39 lira. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Pınar krem peynir 400 gramı 75 lira. Bahçıvan'ın krem peyniri 500 gramı 89 lira. Torku'nun kakao fındık kreması 400 gramı 59 lira. Bol Mix reçel çeşitleri 37 lira 75 kuruş. Sekin çikolata pastörize sütü 17 lira 95 kuruş. Torku'nun kahveli sütlü içecekleri 19 lira 50 kuruş. Palette saç boylarında %40'a varan indirimler mevcut. 89 lira 75 kuruş. Tadım kuru yemişlerinde de %15'e varan indirimler mevcut. 10 TL üzeri alışverişinizde Bibolas'ın şampuan çeşitleri 135 lira. Kadın ve erkek deodorant çeşitleri 90 lira. Duru'nun duş jelleri 70 lira. Asperox bulaşık makine kapsülü 40'lı 150 lira. Lav'ın buket çay seti 12 parçası 119 lira. Tambol çikolatalar sütlü 45 lira. Tambol çikolata antep fıstığı krokan dolgulular 65 lira.
Tambol çikolata badem krakan dolgulu 50 lira. Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri 500 gramı 199 lira. Bir şah homojenize yoğurt 3 kilogramı 107 lira 50 kuruş. Peynes'in süzme tam yağlı beyaz peyniri 1 kilogramı 129 lira. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir 119 lira 50 kuruş. Bir şah tava yoğurt 1,5 kilogram 72 lira 50 kuruş. Probiyotik yoğurtlar 32 lira 50 kuruş. Keskinoğlu dondurulmuş poşetli bütün piliçler 69 lira 50 kuruş. Namet hindi fümeleri 37 lira 50 kuruş. Lezita marka piliç şnitzeller 77 lira 50 kuruş. Nestle Nesquik kakao tahıl gevrekleri 65 lira. Nescafe kahve beyazlatıcılar 69 lira 50 kuruş. Nescafe klasik kahveler 99 lira. Nescafe matinal kahveler 99 lira. Eti yulaf ezme çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Eti etimekler 32 lira 50 kuruş. Ülker bebe bisküvisi 1 kilogramı 99 lira. Nescafe'nin kahvesi 135 lira. Nescafe latte 9'lu 59 lira 50 kuruş. Nescafe kahve çeşitleri 10'lu 59 lira 50 kuruş. Nescafe kahve çeşitleri 5 lira 75 kuruş. Eti Burçak sütlü kremalı bisküviler dörtlü 55 lira. Eti Burçak üçlü 45 lira. Eti Finger bisküviler 99 lira. Eti Benimo üçlü 65 lira. Eti Nero kremalı bisküviler dörtlü 59 lira. Eti Brownie kakao fındıklı kekler 200 gramı 59 lira. Eti Pay kek şekli şahane 75 lira. Eti Hoşbeş gofret çeşitleri 34 lira. Eti Tutku kakao kremalı mozaik bisküviler 17 lira. Eti Canga bar çikolata çeşitleri 15 lira 50 kuruş. Eti Remix bar çikolatalar 5 lira. Eti süt burger çeşitleri 12 lira. Eticin portakal soslu jöleli bisküviler 15 lira 50 kuruş. Eti Kraks kraker çeşitleri 12 lira 50 kuruş. Eti Brownie Gold kakao kekler 8 lira 75 kuruş. Eti Sos Bomb çikolata soslu pastalar 399 lira. Eti Albeni kurabiyem 170 gram 55 lira.
Ülker Dankek çilekli tart kekler altılı 54 lira 50 kuruş. Ülker Karameo karamelli çikolata 17 lira. Ülker Kat Kat Tat 6 lira 50 kuruş. Coco Star Hindistan cevizli bar çikolatası 7 lira 50 kuruş. Ülker kadayıflı Dubai çikolatası 58 lira 50 kuruş. Ülker Altın Başak çörek otlu kinoalı bisküviler 5'li 38 lira. Ülker Hobi fındıklı bar 65 lira. Ülker Kekstra mini çilekli kekler 35 lira. Ülker Yupo Metro yumuşak şekerler 14 lira. Oneo mini sakızlar 60 gramı 32 lira. Ülker kraker peynirli krakerler 31 lira. Nil koltuklar 449 lira. Golf koltuklar 259 lira. Tekerlekli termos buzluklar 1799 lira. Sky katlanır sehpalar 449 lira. Buz aküsü 18 lira 50 kuruş. Şemsiye sabitleme aparatı 79 lira. Plaj şemsiyeleri 599 lira. Helife şarjlı vidalama aletleri 1900 lira. Akım korumalı USB priz uçoklayıcı 339 lira. Tam boy kemanlar 2799 lira. Tuşlu katlanabilir, taşınabilir piyanolar 5699 lira. Sekizli metalofon 219 lira. Büyük boy tavlalar 389 lira. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.